İşte yatırım fırsatı, site konforunda lüks bir yaşam için Tuzla'dayız. Tamamlandığında süper lüks bir konut projesi, süper lüks bir yaşam alanı burada bizler için hayata geçmiş olacak. Şu an Tuzla Yayla Mahallesi'ndeyiz. Bulunmuş olduğumuz lokasyon Tuzla sahile, Tuzla E5'e, Tuzla Belediye binasına, Tuzla'daki bütün önemli lokasyonlara hiç trafik yaşamadan aracınızla birkaç dakikada ulaşacağınız bir lokasyon. Hemen önünden geçen bu caddeye, sağındaki solundaki sokaklara ve arkasındaki sokağa cephedir. Aslında sadece bir arsa değil, bir adanın tamamıdır. 2300 metrekarelik bir arsa üzerine 4 blok, 7 kattan oluşan 4 blok içerisinde 120 adet birbirinden lüks daire ve A ve B bloğun altındaki tam 10 tane dükkandan, ticari alandan oluşmaktadır. Şimdi sosyal alanlarla donatılmış olan bu lüks projenin içine gireceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyormuş, hep beraber inceleyelim. 2025 yılının başlarında başlanan inşaat şu an yaz bitimi, yani 10. ayın başındayız, 9. ayın sonundayız. Birkaç gün sonra 10. ayın başında olacağız. Şu an A ve B bloğun kaba inşaatı bitmiş durumda. İçinde ince inşaat başlamak üzere. Burada görmüş olduğunuz şu alan ise D ve C blokların oluşacağı alanlardır. Şurada görmüş olduğunuz boşluk, tam ortadaki boşluk C bloğun asansör boşluğu, etrafındaki eğim ise dairemizin, bloğumuzun dairelerini kapladığı alandır. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz şu boş alan, aşağı doğru basık olan o alan D bloğun alanı, içindeki boşluk ise asansör boşluğudur. Ortasındaki alan ise kapalı otopark olarak bu bulunmuş olduğumuz seviyeye kadar yükseltilecek. Bulunmuş olduğumuz seviye ile ön taraf ile arka taraf birleşecek. Altı komple kapalı otopark olacak. Yine hemen dönüyoruz o tarafa. Şu iki bloğumuzun, C ve D bloklarımızın ortasında kalan bu boşlukta duvar dibine doğru olan kısımda güzel, çok kullanışlı, yarı olimpik seviyesinde büyük bir yüzme havuzu olacak. Hemen D bloğun altındaki havuza bakan daire kısmı ise fitness alanımız olacak. Yani fitness'ınızı havuzunuzun başında yapacaksınız. Orada güneşlenecek, orada keyiflenecek, orada spor yapacak, orada yüzeceksiniz. Sağlıklı yaşam kendi sitenizin içerisinde olacak. Bulunmuş olduğumuz alanın altı kapalı otopark olacak dedik. Kapalı otoparkımız her daireye bir araçlık, dublekslere ise iki araçlık olacak ve herkes kendi aracını kendi dairesine tanımlanan yere park edebilecek. Projemizin en büyük özelliklerinden bir tanesi son sisteme, son teknolojiye ayak uydurmasıdır. Burada teknolojinin bütün imkanlarından faydalandı. Tıpkı otoparkta olan elektrikli şarj istasyonu gibi.
Aracınız varsa elektrikli, bu aracınızı kendi otoparkınızda kendi dairenizin elektriğini faturası yansıyacak şekilde şarj edebileceksiniz. Teknoloji demişken arkadaşlar dönüyoruz. A ve B bloklarımızı gösterdik. İçine giremeyeceğiz. İnşaat yapılıyor olduğu için daha oda bölmeleri henüz verimli bir şekilde bize zaten bir görsel sunamamaktadır. Teknolojiden bahsetmişken devam edelim. Bütün dairelerimiz yerden ısıtmadır. Petek kullanılmamıştır. Reaktörlerin tamamı da her odaya ayrı ısı göndermektedir. Bu da size çok ciddi anlamda elektrik tasarrufu, çok ciddi anlamda da az fatura ile bol ısınma sağlayacaktır. Petek olmayışı da bütün kullanım alanlarının sizin yaşamınız için daha ferah, daha rahat, daha kullanışlı hale gelmesine sebep olacaktır. Yine projemizde kullanılan bütün ürünlerimiz birinci kalite olacak. Mutfak dolaplarınız lamine, yerdeki parkeleriniz lamine, kapılarınız lamine olacak. En pahalı, en güzel seriler. Mutfağınızda kullanılan tezgahlarınız granit, yerleriniz granit, banyolarınız tamamen granit olacak. Banyoda kullanılan dolaplarınız Hilton banyo olacak. Yani lüksü sonuna kadar burada hissedebiliyor olacaksınız. Yine projemizin içerisinde çocuk oyun parkları, peyzaj alanları, kamelya alanları, süs havuzları gibi size göz zevkinize hitap eden, size huzurlu bir yaşam alanı sağlayacak birçok detay da göz önünde bulundurulmuş, birçok detayla da hayatınızı süslemişler. Ve evet, konfor önemli, tabii ki lüks de önemli, tabii ki stres dolu bir hayat, İstanbul karmaşası, trafik, iş hayatı derken huzurlu, konforlu bir yaşam için buradayız. Peki güvenlik? Evimizin güvenliği de 7 gün 24 saat güvenlik personelleri ve güvenlik kameralarıyla izlenmektedir. Yarı akıllı ev sistemlerinin tanımlanmış olduğu projenizde evinizden inceleyebilir. Çocuğunuz evin sitenin içerisinde nerede çok rahat onu kontrol ediyor olabileceksiniz. Güvenlik personellerimiz sizin için, sizin huzurunuz için çalışıyor olacak. Siz iş yerinizdeyken, siz hayatınızı kazanmak için mücadele ediyorken güvenlik personellerimiz de ailenizin güvenliği için hizmet ediyor olacaklar. Yine teknolojinin bir kısmından daha bahsedelim. Aklımıza geldikçe parça parça bahsediyoruz ama görmüş olduğunuz binanın dışı taş yünüyle kaplı olacak. Taş yününün dışında ise birinci kalite dış cephe malzemesi olan, hem pahalı hem de uzun ömürlü malzeme olan betopan yer alacak. Taş yünü ve üstündeki betopan size, konutunuza, ailenize ses, ısı ve sıvı yalıtımında birinci kalite hizmet vermiş olacak. Peki ne zaman kavuşacağız dairelerimize? Bu senenin başında başlamış olan inşaatımızın teslimatı ne zaman olacak? Dairelerimize ne zaman kavuşacağız?
Şu anki inşaatın süresi bir yıl. Önümüzdeki bir yıl içerisinde dairelerimiz müşterilerine anahtar teslim olarak hazır hale gelmiş olacak. Şimdi biraz da lokasyondan bahsedelim arkadaşlar. Bu kadar güzel bir siteyi nerede yakaladık? Nerede bizim sitemiz? Tuzla Yayla Mahallesi'ndeyiz. Videonun başında söylediğimiz gibi şu an buradan evinizden çıktığınız Sabiha Gökçen Havaalanı'na 20 dakika. Otobana 20 dakika. E5'e sadece 5 dakika. Tuzla sahile sadece 5 dakika uzaklıktasınız. Marmaray'a sadece 5 dakika uzaklıktasınız. Yeni yapılacak metroya sadece 5 dakika uzaklıktasınız. Okan Üniversitesi Hastanesi'ne, Tuzla Devlet Hastanesi'ne sadece 7-8 dakika uzaklıktasınız. Yani bulunmuş olduğumuz lokasyon sizin bütün ihtiyaçlarınıza ve hayat kalitenizi artırmaya yönelik her şeyi barındırmış durumdadır. Ve özellikle bulunduğumuz bölgenin en büyük özelliklerinden birinden bahsedeceğim size. Lokasyonumuz Kafkale Spor Tesislerinin bulunmuş olduğu lokasyon. Tam Kafkale Spor Tesislerinin karşısındayız. Kafkale Spor Tesisleri neden önemli? Kafkale bu bölgenin en büyük sosyal tesisidir. İçerisinde futbol sahası, basketbol sahası, yüzme havuzları, tenis kortları, aklınıza gelen her şey bulunmaktadır. Ve bu sizin çocuklarınızın spora eğilimi için sizin rahat, güzel, yakınınızda kolay ulaşabileceğiniz yerde spor yapabilmeniz için gerçekten size harika deneyimler sunacaktır. Evet, yatırım fırsatı demiştik. Biz zaten çok güzel olmayan ve fiyat avantajı olmayan hiçbir gayrimenkulü fırsat diye sunmuyoruz. Fırsat olması için bir çok kullanışlı, çok güzel, çok iyi bir lokasyonda olması gerekiyor ve bir de fiyat avantajı oluşturması gerekiyor. Bir sürü satılık gayrimenkulün içerisinden emin olun ki kaçırılmaması gereken harika bir fırsatla karşı karşıyayız. Kanalıma abone olun, fırsatlarımızı kaçırmayın. Bu fırsatlar bizde sürekli devam edecek.